Mersin'in Tarsus ilçesinde 3 gündür kayıp olarak aranan ve öldürüldükten sonra bir dereye atılarak yakıldığı anlaşılan üniversite öğrencisi Özgecan Aslan il merkezinde gözyaşları arasında toprağa verildi. Kızının tabutuna sarılan acılı baba Mehmet Aslan, gelinliğini getirin diye feryat etti. Anne Songül Aslansa katillerin idam edilmesini istedi. Özgecan Aslan'ın tabutunu taşıyan kadınlar cenaze namazını da erkeklerle birlikte kıldı. Mersin Çağ Üniversitesi Psikoloji Bölümü 1. sınıf öğrencisi Özgecan Aslan'ı bıçaklayıp yakarak öldürdükten sonra cesedini dereye attıkları iddia edilen 3 şüpheliden ikisi gözaltına alındı.
Yol açalım. Neden böyle bir şey yaptınız? Yol açalım.
Cinayet zanlısı olarak aranan Ahmet Suphi A ise akşam saatlerinde jandarma ve polisin operasyonuyla şehir merkezinde yakalandı. Zanlılar sağlık kontrolü için götürüldükleri hastanede vatandaşlar tarafından linç edilmek istendi. Bu arada Türkiye'nin dört bir yanındaki yüzlerce kişi 21 yaşındaki Özgecan Aslan için yürüyüş düzenledi. İstanbul'daki eyleme ünlü isimler de destek verirken çoğu kadınlardan oluşan kalabalık gruplar kadına şiddete karşı sloganlar attı. Olayın yaşandığı Mersin'in Tarsus ilçesinde toplanan yüzlerce kişi cinayeti sloganlarla kınadı. Tunceli'de de bir araya gelen vatandaşlar Tarsus ilçesinde üniversiteli Özgecan Aslan'ın öldürülmesini protesto etti.
Dolmuşta, takside, sokakta, sessiz karanlıkta, yolda tek başımızayız.
Bursa Kadın Platformu Özgecan Aslan'ın öldürülmesini heykelde düzenlediği eylemle protesto etti.